Bir araç bir yolu belirli bir hızla gittikten sonra hızını %25 arttırıp aynı yolu geri dönüyor. Bakın git diyor, sonra %25 artarak geri dönüyor. Buna göre dönüş süresi gidiş süresine göre yüzde kaç azalmıştır? İki yolla çözelim bunu. Birincisi şu olsun. Önce bir yolumuzu çizelim şöyle. Bakın bu ne olsun? Atıyorum AB yolu olsun. Giderken ne yaptı? V hızıyla gitti. T saatte gitti. Dönerken diyor ki hızını %25 arttıracak. V'nin %25 arttırılmış hali %25 arttırıyorum bakın. Yani V bölü 4 kadar arttıracağım. V artı V bölü 4. O da ne olacaktır? 5V bölü 4. 5V bölü 4 ile dönerse T'si ne olacaktır? Onu bulalım önce. Hemen geliyorum. Gidilen yol bakın ve dönülen yol birbirine eşit olduğuna göre V çarpı T eşittir 5V bölü 4 5V bölü 4 çarpı artık buraya da x diyelim zamanlamasına. V'ler gitti bakın. Ne olur? İçler dışlar çarpımı yaptım. 4T eşittir 5x. Buradan x'in değerini 4T bölü 5 olarak elde ettim. Önceden T'ydi. Şimdi ne oldu? 4T bölü 5 oldu. Acaba ne kadar azaldı? T iken bakın ne kadar azaldı? T bölü 5 kadar azaldı. Farkı bunların T bölü 5'tir. T iken T bölü 5 kadar azalmışsa acaba yüzde kaç azalmıştır? Buradan %20 cevabını yakalayabilirsiniz. Veya hiç formül kullanmazsınız. Şöyle basitçe düşünürsünüz. Her zaman basitlik biliyorsunuz daha iyiydi. Geldim buraya A ve B yolları dedim yine. Giderken hızına 100 diyorum. 100 kilometrelik yeri 100 saatte gitsin. 100 kilometre hızla 100 saat gitsin. Tamam mı? Bu hız, bu da süre. Dönerken hızını ne yaptı? %25 arttırdı. Artık bunun hızı 125. Peki süresi ne? Bilmiyorum. X. Gidiş geliş yolları yani 100 çarpı 100 eşittir 125 çarpı x olacak mı? Buradan bakın sadeleştirmeleri yaptığınız zaman x'in değerini 80 olarak elde edeceksiniz. 100 iken ne oldu? 80 oldu. Yani %20 azaldı. Bu da ne yaptı sınavda? Size zaman kazandırdı. Onun için pratik yolları iyi kapın.